Kuralları biliyorsun. Hastane değil, önemli. Açmıyoruz.
Ya belki hastaneden arıyor ama önemlidir.
Mehmet şu anda hastanede ve etrafında doktorlar da var. O yüzden sıkıntı yok, merak etme.
Ya tamam ver bir açayım hadi.
Bak Eylül, ben bu hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmayacağım. Bu güzel anı Mehmet'e bozduramam.
Tamam hadi ver şunu açayım bir şey olmaz.
Ya al alabiliyorsan o zaman. Al.
Bak istesem alırım.
Ya al.
Ya verir misin şunu?
Alır mısın?
Ya
Heh.
zaten kaldıramıyorum kolumu bunlarla.
Ama çok yakışıklı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ver dedim. Ya verir misin şunu? Ver. Al işte gördün mü?
Gördüm. Biz sevgilimiz diye sormuştum ya sana. Biz sevgili değiliz Eylül. Biz sırılsıklam aşığız.
İstediğiniz kadar masallara inanın. Gerçek olan hep kabuslardır.
Ulan bebek gibi araba be. Gece gece gelen şansa bak.
Ne oluyor orada?
Arabamı çalıyorlar.
Dur!
Ulan uçsanız da yakalayamazsınız be.
Hey!
Dur!
Ya dur!
Dur!
Ya inanmıyorum ya. İnanamıyorum. Bütün her şeyim içindeydi.
Benim arabam da gitti.
Hepsi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Tutturmasaydın telefonu açacağım açacağım diye belki önceden fark ederdik Eylül, değil mi?
Sen tutturmasaydın asıl vermeyeceğim vermeyeceğim diye.
Allah Allah ya. Yemek yiyeceğiz diye iki tane arabadan olduk burada.
Yemek yiyeceğiz diye mi? Kusura bakma Eylül. Buralara kadar zahmet ettin geldin. Bir organizasyon ayarlamak falan hataydı. Ne gereği vardı ki böyle şeylerin, değil mi? Hastanenin kantininde oturur yerdik beraber. Efendi efendi bizim neyimize? Pardon, pardon.
Ya tamam özür dilerim. Öyle demek istemedim.
Önemli değil, sıkıntı yok. Hadi gel gidelim şöyle yola doğru da belki bir araba falan buluruz.
Telefonun ıslandı mı senin? Benimki yüzüyor da.
Islandı ıslandı da çalışıyor ama. Söyle de polise, Şile'de, sahilde.
Önce Mehmet'i aramam lazım.
Yani şu halde, şu pozisyonda soyulmuşken önce Mehmet'i mi aramamız gerekiyor?
Alo. Doktor Eylül ben. Benim hastam Mehmet'in odasını bir bağlayabilecek misin bana?
Aferin Doktor Eylül. 155 Mehmet'i ara.
Hocam biz de size ulaşmaya çalışıyorduk. İlacını vermeye gittiğimde odası boştu.
Nasıl boş?
Yani gitmiş sanırım.
Tamam sağ ol. Ah Mehmet ya yine mi ya?
Bakalım neler varmış. <laughs> Ulan karı da doktormuş ha. Ulan doktordan temiz araba diye daha pahalı okuturuz. Ne oluyor lan? Anne! Anne neredesiniz? Anne! Hakan? Lan deli ne yaptın sen? Lan deli annemi mi öldürdün?
Kendimi tutamadım. İlk annemi, sonra abimi öldürdüm. Çok üzgünüm.
Yapma.
Neden yaptığımı bilmiyorum.
Yapma. Sakin. Sakın. Sen kötü değilsin. Kendini öldürme. Olmaz. Olmaz. Sakin. Sakin ol. Kontrol. Kontrol. Öfkeni kontrol et. Sakin.
Doktor Eylül Erdem. Beyin cerrahı.
O sana yardım edebilir. Bu bir işaret. Onu bul. Onu bul. Onu bul.
Doktor Eylül Erdem.
Baban odaya alındı.
Durumu nasıl?
Gayet iyi. Endişe edecek bir şey yok, merak etme. Selim abi ilgileniyor onunla. Hadi gidelim biz de yanına.
Onu hiç sevmediğimi sanıyordum.
Ama bugün yanıldığını gördüm.
Ah be Eylül, hayatında ne çok reddettiğin şey var, farkında mısın? Bırak artık hepsini. Bırak bunları.
Bilmiyorum, bırakmasını bilmiyorum ben.
Yaşama artık bu yüklerle. Bırakacaksın, rahatlayacaksın Eylül. Geçecek. Geçecek Eylül, geçecek, merak etme. Ben hep senin yanında olacağım.
Vedat! Ne oldu sana böyle? Ne yaptılar sana burada?
Dur sakin ol Nesrin. Ortalığı velveleye verme. İyiyim ben. Hiçbir şeyim yok.
Hani ne demek bir şeyim yok?
Gayet iyiyim.
Şu hale baksana.
Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Kızımı arıyorum tabii ki. İpek hemen gelsin buraya.
Aa, dur be kadın, dur arama kimseyi.
Ha, niyeymiş o? Biz senin canını sokakta bulmadık.
Yahu Eylül ilgileniyor benimle. Bırak, karıştırma şimdi ortalığı.
Ben seni o beceriksizin eline bırakamam. Görmedin sanki ameliyat ettiği o adamı neye benzettiğini.
Ya arama yahu. Bir kere de laftan anla be kadın.
Üf, sen de iyilikten anla.
Bana bak. O mevzuda Eylül'ün hiçbir suçu yok. O herif iftira atıyor. Ben de onu söylemeye geldiydim zaten.
Sen ne planlıyorsun ha? Bu kızı gördüğünden beri bir haller oldu sana. Şş, sana diyorum. O yılan gözlü kızımın hakkını çalamaz. Duyuyor musun beni? Bunu kafana iyice sok.
Kızım Eylül.
Geçmiş olsun. Gerçekten ucuz atlattınız.
Öyle oldu. Allah korudu hepimizi.
Geçmiş olsun. Eylül Hanım, hani utanıyordun bizden, görmek istemiyordun.
Nesrin.
Hani bakmayacaktın bize. Bak, paşa paşa geldin işte. Benden sana bir anne nasihatı. Büyük lokma ye, büyük laf konuşma.
Hemen çık dışarı.
Ya, hadi canım, ikile.
Nesrin, kapa çeneni. Al çantanı çık dışarı.
Ne diyorsun sen be?
Çık dışarı, çık!
Bunu senin yanına bırakmayacağım. İki günde iyi evlat rolü yapıp kapının önüne attıramayacaksın beni. Şuna bak ya. Kızın yanında erkeklik taslıyor. Adamlık böyle olmaz Vedat Bey. O doktor değil mi? Sinan Bey. Sinan Bey merhaba. Nasılsınız görüşmeyeli?
Pardon, tanıyamadım.
Ayol Marmaris'ten ticaret yapan kaç kişiyiz? Nasıl hatırlamazsınız?
Tamam, siz gidin, ben geliyorum.
Ha şöyle, sonunda tanıdın ortağını.
Ne ortağı? Saçma sapan konuşmayı kes. Ne istiyorsun?
İlla ortalıkta anlatayım diyorsanız. Peki, benim için hava hoş. Kocam Vedat'ı duymuşsunuzdur. Bir ödeme yapmayacağız herhalde. Ha, bir de benim ameliyat param vardı. Madem yabancı değiliz, onu da iade edersiniz bir zahmet.
Bu konu beni hiç ilgilendirmiyor. Muhasebeyle konuşun.
Bir dakika, bir dakika. Öyle öpüp kaçmış gibi yapmak yok. Sen bana böyle köpek muamelesi yapamazsın. Yıllar önce kurtardım. Daha ödeşmedik seninle. Ha şöyle. Konuyu anlamış gibi bak bana Sinan Efendi.
Her şey gayet normal gözüküyor.
Güzel. Tekrar geçmiş olsun. Biraz dinlenince hiçbir şeyiniz kalmayacak, merak etmeyin.
Teşekkür ederim oğlum.
Yaran gayet iyi gözüküyor. Yarın çıkabilirsin hatta.
Sen nasıl istersen. Eylül. Şu adam vardı ya. Hani seni dava eden. O adam bir dolandırıcıymış. Ben de aslında bunu söylemek için gelmiştim sana. Belki bir faydam dokunur diye.
Hayal kurduğunun farkındasın değil mi?
Kızım, beni bir kerecik dinlesen.
Asıl sen beni dinle. Biz bir daha asla baba kızı olmayacağız. Ben ne annemi ne de seni asla affetmeyeceğim. Hayatta hiç kimse, o dolandırıcı dediğin adam bile senin bana verdiğin zarardan fazlasını veremez. Bunu sakın unutma.
Eylül bekler misin? Babanı suçlayıp lafını söyleyip sonra da böyle kaçamazsın Eylül.
Affedemiyorum onu.
Ama bunun için çabalamıyorsun bile.
Yüzüne baktıkça bana çektirdikleri beni sokağa atışı geliyor sadece aklıma.
Eylül, onu affedebilmen için önce dinlemen lazım.
Böyle bir şey olmayacak. İnsanlar değişemez. Sen de değişemezsin, ben de değişemem. Kimse değişemez. Şu an seninle tartışacak gücüm yok gerçekten.
Senin derdin bu Eylül. Şu anda babandan kaçtığın gibi her şeyden kaçıyorsun.
Kaçmıyorum.
Dün gece de bana yaptın.
Ne demek istiyorsun?
Eylül, elimi tutan sendin. Ama ben bunu ne zaman bir adım ileri taşıyıp sana sarılıp seni öpmek istesem koşarak kaçıyorsun.
Öyle bir şey yapmadım.
Bugün babana yaptığın da buydu. Onu iyileştirmek için elinden geleni yaptın. Sonra adam sana bir adım atıp yaklaşmak istediğinde de arkana döndün.
O adam benim sevgili babam yani. Kendi annesinin ölümünü örtbas etti. Sen dahil kimse bana onu affet diyemez. Kendi annesini sattı ya o. Hem de 3 kuruşluk paraya susturuldu, göz yumdu.
Evet, haklısın. Ama bu öfke en çok sana zarar veriyor Eylül.
Umurumda bile değil. Hani bana soruyorsun ya beni seviyor musun diye. Evet aşığım sana. Bu hayattaki her şeyden, herkesten çok seviyorum belki seni. Kendimden bile. Ama sen böyle bir şey yapsan seni de affetmem. O yüzden bir daha sakın bana onu affet deme.
Evet, evet polisler burada. Tamam geliyorum ben.
Eylül, ben de seni arıyordum. Ne oldu, neyin var? Babam mı fenalaştı?
Esma, şu an bahsetmek istediğim en son şey babam. İyi, yaşıyor, merak etme.
Tamam, tamam sustum. Da benim sana bir şey söylemem gerek.
Ne?
Ama baba dememem gerek.
Esma yeter ya.
Ay, tamam ya. Biz babanla bir şey bulduk. Seni dava eden adamın videosunu izletirdi bana. Ben de o anda hatırladım. Bu adam kafeye gelmişti. E'si adamın eli düzgündü. Arızası falan da yoktu yani.
Nasıl, emin misin?
Eminim. Hatta gıcık etti beni. Daha sonra Nemrut bir kadın geldi. Buna böyle zarfla elinde bir para verdi.
Komutanım ne yaptın? Söyledin mi kıza bu adli tıptaki meseleyi?
Ha yok, daha söylemedim.
Peki benden istediğin yeni bir şey var mı? Yardım edemedim diye huzursuzum.
Yok yok, senin huzursuz olacağın bir durum yok. Ben önce bir babamla konuşacağım. Ondan sonra Eylül'e söyleyeceğim.
Bak evlat, bu işi daha fazla kurcalamayın. Hiç kimseye bir faydası yok.
Peki adalet?
O ameliyatta neler olduğunu hiçbirimiz bilemeyiz. Eğer o kızı seviyorsan nefreti de intikam duygusunu da ondan uzak tut. Çünkü bu insanı öldürür, yok eder, tüketir.
Hani bana soruyorsun ya beni seviyor musun diye. Evet, aşığım sana. Bu hayattaki her şeyden, herkesten çok seviyorum belki seni. Kendimden bile. Ama sen böyle bir şey yapsan seni de affetmem. O yüzden bir daha sakın bana onu affet deme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.